Mimarlık Öğrencilerine Tavsiyeler serisi videosu. Şu an bildiğiniz üzere mimarlık öğrencilerine mentorluk hizmeti veriyorum. Proje kritiklerini verip projenin yönlendirmelerine, konsept bulmalarına yardımcı oluyorum. Asla fikir vermiyorum. Yönlendiriyorum. Şunu oku, şunu yap gel. Ya da şunu araştır gel falan gibi. Yani git bu fikri yap gibi yapmıyorum. Çünkü o benim fikrim, onun fikri değil. Zaten fikri anlatamıyor. Bu bir özet kısmında buna değineyim. Şimdi önemli olan konu şu. Öğrencilerden ne fark ettim? Kendim de bu yolu bu şekilde geçtim ve geçtikten sonra dönüp arkaya bakınca daha net görebiliyorum. Ee, gözlerinde bir şey, birçok şey abartıp kendilerini çok sınırlıyorlar. Şimdi e, biz mimarlık eğitimini niye alıyoruz? Neden bunu üniversitede alıyoruz? Neden bu üniversiteye dört yıl boyunca tık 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 yürüyüp gidiyoruz? Orada bir amaç var. Hocalar bize bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Hani projeme güzel denmedi, o kadar uğraşmıştım ya da işte dönem sonunda projem değişti. Burada her eğitim aynı değil, her hoca aynı değil, kişilik karakteri, üniversitenin eğitim tipleri falan her şey çok farklı zaten. Ortak noktalarını, kümelerini bulmak çok zor. Ama burada şöyle bir detay var. Bu açıdan düşünün. Bu projeyi yaptınız diyelim, proje olsun. Yaptık bunu. Dönemin ortasındayken, hani Mayıs'ta diyelim okul bitsin, Haziran'da, sen daha Mart'ın sonusun, Nisan'sın, projem bitti. E ne yapacaksın? Hoca sana diyecek ki evet projem bitti, git otur iki ay dinlen. Hiçbir şey yapma mı diyecek? Demeyecek. Ya projeni git sıfırdan yap diyecek. Ya da çok fazla kritik getirecek. Çünkü amaç burada senin öğrenmen, farklı perspektiflerden olaya yaklaşman, bakış açını geliştirmen. Hani ne gerek var, niye buna taktı hocalar diye cümleler geliyor. Onun taktığı şey de o noktanı geliştirmeni istiyordur demek ki. O onu görmüş, sen de onu görmüş, başkasında onu görmemiş. Ee, hocalar da insan ve herkese aynı anda eşit davranamazlar. Herkese eşit bir şekilde kritik verip yönlendiremezler. Herkesin projeye yaklaşım fikri farklı. Bazılarınız gerçekten kavramla gidersiniz. Bazılarınız daha somut verilerle gidersiniz. Arazi şeyle gidersiniz. Hani yaklaşımlar da çok farklı. Ona göre yönlendirmeye çalışıyorlar. Tabii ki arada bir çok e, karmaşa durumlar oluşuyor. Bir şey net kafanıza koyun. Ben buraya öğrenmeye geldim. Ben bunu yaptığımda e, yanlışıysa doğrusuyla şeyle öğreniyorum. Tabii ki dersi geçmek hepimiz istiyoruz. Okulun uzamasını hiç kimse istemiyor. Zaten emek ve çaba varsa orada, ciddi bir şey varsa bence o ders geçilir. Tabii ki istisnai durumlar vardır. Şimdi hocayla iletişim bozuklukları falan olabilir. Onlara girmiyorum. Ee, hep kendisini kendilerini böyle sınırlıyorlar. Hoca şöyle diyecek. Hoca burada kesinlikle... Ya oturup bir şey tasarlıyor. Tamamen başka bir şeyde hoca ona bir tane soru sormuş. Hoca buna böyle diyecek. Hani bütün tasarımını görme ona odaklanıyor ve buradaki şey çöp oluyor. Bunu anlatamıyor, bunu yapamıyor. Çok güzel bir şey kaynayıp gidiyor, arada karışıyor. Farkında bile olmuyor.
Bunu söylemem belki de boş. O süreçte e, anlamıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ben de o eğitimi geçirdim. Bitirdikten sonra arkaya döndüğümde anladım. Özellikle yüksek lisansa girdiğimde proje dersimi alırken daha çok anladım arkadaşlar. E, daha lisans diplomamı aldığım için muhtemelen onun getirdiği etki vardı. Hocalar da biraz farklı davranıyordu. Hani lisanstaki gibi sert değillerdi diyeyim ya da hocaların karakteri öyle bilmiyorum. Ee, onun bir getirdiği zaten diplomam aldım, mimarım havası vardı. Orada verdiğim kararlar daha net ayak tutar kararlar veriyordum. Çünkü içimde hocaların sesleri beni eleştirmiyordu. Bir şey yapmaya kalkıştığınızı düşünün. Mesela atıyorum resim yapacağım diyelim. O arkada gördüğünüz tablo mesela. Rakamsal boyama. Mesela bunu yapacağım diyelim. Ay yapamam. Ay burada şu olacak. Ay boyayı nereden bulacağım? Ay boya dağılacak ya da ben boyanın nasıl yayıldığını bilmiyorum. Bu cümleler hep engel. Tabii ki bilmiyorsun. Öğreneceksin. Alacaksın boyayı, fırçayı bir, aa bu darbenin şekli bu diyeceksin. Ha bazıları özel yetenektir. Gerçekten içinden geliyordur, yapıyordur. Ben özel yetenek değilsem bunu geliştirerek öğreneceğim. Bundan önceki eskiz videomda bahsettiğim gibi berbat perspektif çiziyorum. Berbat eskiz yapıyorum ama bırakmıyorum. Geliştiğini de görüyorum ve ilktekiyle sondakine bakıyorum. Bayağı bir arada uçurum bir fark var. Yani öğrenciyken hiç yapamıyordum açıkçası. Hep dijitalde, üç D'de giden bir insandım. Hani kendinizi sınırlamaya bir bırakın lütfen. O kafanızdaki o şeyleri bir köşeye koymayı öğrenin. Zor, anlıyorum. Tavsiyelerimden biri şu. İkinci tavsiyem ne? Bunu öğrencilerime kesinlikle ısrarla söylüyorum. Kendinize zaman ayırın. Bir insan kendisine zaman ayırırsa bu dinlenme, parka çıkma, yeşille iç içe olma, güneş, kafede oturma, arkadaşlarınla okey oynama. O neyse onu yaparken vicdan azabı çekiyorsun ya, ben şu an proje yapabilirdim, burada ne işim var. O stres zaten onu da keyif aldırmıyor. Projenin de başlatınca stresli oluyorsun. Zaten şu an bir de bahar geldi. İnsan cıvıl cıvıl gezip tozma istediği zaman da ders çalışmak zorundasın. Bunları düzgün bir şekilde programlara bölürsen, hani ben bugün üç saat dışarıda olacağım ama gerçekten projeyi düşünmeyeceğim. üç saat arkadaşlarımla zaman geçirip eve gelip dinlenip sonra projenin başına geçeceğim. Kendi kendini stresleyip kendi kendini engellemezsen, o durakları koymazsan her şey yolunda tıkır tıkır gider. Bunu yapan insanlar var. Ne, nasıl yapıyorlar sizce? Mimar projelerde özel yetenekli anadan babadan mimar mı doğdular? Hayır. Sadece belki de bilinçsiz yapıyorlar ama kendi zamanlarını yönetmeyi biliyorlar. Şu an mesela kendimden örnek vereyim. Bunu öğrencilerime söylüyorum. Ben de yüksek lisans tezimde şu an bayağı karmaşanın içine girdim. Aynı stresteyim. Kontrol etmeye çalışıyorum. Tez yazıyorum. İşte Revit kursları veriyorum. Öğrenci danışmanlıklarım var ki sabahtan akşam onlarla uğraşıyorum. Bir yerde çalışıyorum. Onun işleri var. Freelance işler alıyorum. Bazen durduruyorum, yetiştirmiyorum. Model işleri alıyorum. Render'a bilgisayarımın gücü yetmiyor. Başka birine renderini aldırıyorum ya da sadece model yapıyorum. Ee, bilgisayarda da onu da not geçeyim. Sık sık şehir değiştirdiğim için yatırım yapmak düşünmedim. Çünkü beni bir yere bağlayacaktı ve bir yere bağlı kalmak istemiyorum. Neyse, benim yaklaşım açım. Hani bu kadar yoğunluk arasında kesinlikle parkıma da çıkarım. Arkadaşlarımla zaman da geçiririm. Zor olur. Şu an söyleniyorlar hala yoğunsun, sana zaman ayıramıyoruz falan diye. Onlara zaman ayıramıyorum falan diye. Ama illa o zamanı bulurum ve o anda gerçekten onlara odaklanmış olurum.
Hani ay bunu yapacaktım, ay bu işim var, o işim var, yapmıyorum. Yaptığım psikolojiye giriyorum, mükemmel değilim, stresim, anksiyetem o. Durum olduğunda kontrol altında hissediyorum. Benim şu an anksiyetem var, şu an stres altına koyuyorum. Bunun en kötü durumu ne olabilir? Yani mesela tez konumda en kötü ne olabilir ya? Şimdi danışmanım beni en kötü azarlar. Gözünden düşerim ki karakteri öyle değil çok şükür, yani iyi anlaşıyoruz. Hadi diyelim ki öyle olsun, toparlarım. Hani onu kendimi rahat bir şekilde ifade ediyorum. Neden böyle hissettiğimi, neden ilerleyip ilerleyemediğimi, sürecin ne kadar zor olduğunu farkındayım. Karar vermek zaten kolay bir şey değil. Tez konum kabaca belli ama hani okumalar yapmadan onun altına oturtamam. Okumalarım o konuda yok. Ya oluyor da ben tatmin olmuyorum. Neyse. Bazı sorunların farkındayım ama benim bugün dinlenme günümse dinleneceğim. O gün bir şey düşünmeyeceğim. Eskiden böyle değildim. Düşünürdüm, strese girirdim, geceleri uyumazdım. Uykusuzluk üstüne gelirdi bu. Mezun olduktan sonraki iş hayatım da dahil. Zaten bu beni çok bunalttı. Aşırı bütün sınırlarımı üst seviyeye kadar zorladım. Sonra ben dedim ki yapamıyorum. İşten ayrıldım. Bir altı ay dinlenme süreci oldu kendime. altı aydan daha az oldu ama şimdi terapiyle falan filan tam toparlanmam. Biraz psikolojim de bozuktu. Onları falan toparlamam uzun bir süre aldı. Ondan sonra fark ettim ki ben bu hayatta insanım. Yaşamak için <laughs> gelmişim. Kafamda birilerinin beni engellemesini, o düşüncelerin engellemesine izin vermeyeceğim. Uzun uzun anlatıyorum. Öğrencilerime hep bunu yaptırıyorum. Gidin şu an projeden kalkın. Dışarı çıkın, yürüyüş yapın, geri gelin. Yürüyüş yapmak dopamin salgılar. Sen onu birdenbire bilinçli hissetmezsin ama vücuduna faydası var. Uykun geliyor, daraldın, kahve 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 içmeyin. O kahve kahve kahvenin sonradan zararlarını göreceksiniz. El yüzünüzü bir suya yakın, camı açın. Soğuk hava varsa bu genelde geceleri oluyor. Bir çarpsın, bir kendinize gelin uyumamanız gerekiyorsa. Ama uyku düzeninizi bozmayın. Uyku düzeni düzgün olan daha düzgün çalışır. Bunu birebir yaşadım da. Üç gün uyumayan öğrenci, bak git uyu deyip tutturdum. Uyumadı üç gün boyunca. on dakikalık yapacağı bir şey üç saate yapıyordu. Çünkü algıları kapanmıştı, çok yorgundu. Eğer uyuyup uyansaydı onu on dakikada yapardı. Arada iki üç saat yine kaybediyor. Hani bunu bir mantıken kafanızda değerlendirin. Kağıt alın, oturun yazın. Kafadan düşünün, bir şey yapın, değerlendirin. Mantığını çözün kafanızda. Yoksa bu işin sonu sizi mutsuzluğa doğru götürecek. Ki ben dört yıl boyunca hep ağladım. Çok mutsuzdum. Ee, hala okul hayatımı, mimarlık hayatımı düşününce nefret ediyorum ama mimarlığı çok seviyorum. Eğitim hayatından nefret ediyorum. Çünkü güzel bir gün geçirmedim. Çünkü düzgün kontrol etmeyi bilmedim. Ha ben o zaman burslu öğrenciydim. Bursumun derdindeydim. K Y K'da kalıyordum. Zaten K Y K'da kalmak ayrı bir dert. Mimarlar için ayrı bir dert. Hani e, şu anki K Y K'da kalan öğrencilerimi de görüyorum. Yurtlar çok güzel. Bana mı kötü denk geldi bilmiyorum. Hani altı kişilik damlar bir odaydı. Zaten odada çalışamıyorsun. Çalışma alanları mimarlara ait değil. Düz masalar falan. O her şeyin stresini geçirdim ve dedim ki ben bu dönemi daha güzel geçirebilirdim. Niye kendime bunu ettim? Hani benim o dört yılım benim için çok mutsuz bir dört yıl. Hatırlayınca hep Ankara'yı da bu yüzden sevmiyorum. Sokaklarına giderken hep ağladığım anlar <laughs> geliyor gözümün önüne.
Verimli geçiremedim. Arkadaşlarıma hiç zaman ayıramadım. Ama ayırabilir miydim? Ayırırdım. Bir kritiğe çıkmazsam ölür müydüm? Ölmezdim. Hani kritiğe çıkmayın demiyorum. Yanlış anlamayın. Planınızı doğru kontrol edin. Ben buna üç saat koyacağım deyip üç saate bitirirsiniz. Sona erteleme bende de var. Hala son ana kadar birçok şey erteliyorum. Stresten deliriyorum. Son ana kadar ertelemeyi biliyorum ya. Artık benim karakterim ya. Salı günü bir şey teslim edeceksem zaten sonuna kadar erteleyeceğim. Bu benim kaç saatimi alır? altı saatimi alır. Pazartesi oturacağım. Pazar günü falan bunu düşünmüyorum. Zaten ben sona bırakan bir insanım. Ya da yok önden yapayım, rahat olayım, mutlu olayım. İş planlarını her zaman tık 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 not alın. İşte sizin dilinizden konuşacağım daha vaziyet planı, kodlar işlenecek, işte yollar işlenecek, boyanacak nokta. Altına birinci kat planı, işte atıyorum V C'sinin çözümü değişecek, kodlar işlenecek, ölçü işlenecek, nokta boyanacak. Küçük küçük işlemlere bölürseniz beyniniz ne yapacağını bilir. O zaman daha düzgün çalışırsınız. Şimdi beynimizle biz iki ayrı şeyiz. Anlatabiliyor muyum bu dediklerimi bilmiyorum. Belki de bazılarınıza boş da gelebilir. Bazıları evet deyip aydınlanır ya da aydınlandıktan sonra umursamaz. Umursamazlığı hayatınıza dokunuş yapma, yapabilmeyi çok isterim. Çünkü bu stres dönemlerini görüyorum, ben çok üzülüyorum. Yönetmeye çalışıyorum. Ee, dediğim gibi bakın kendi kendime de hala savaştayım. Zaten biraz daha olgunlaşmaya doğru gidince, yaş ilerleyince hayata bakış tarzı da değişiyor. Şu anki perspektifinizi çok iyi anlıyorum. Çünkü daha birkaç sene önce ben o perspektifteydim zaten. Ama keşke, keşke biri benim böyle olmamasını söyleseydi. Şöyle bir anı anlatacağım. İkinci sınıftayken sona kalmıştı projem. Cephemi tasarlamamıştım. Son anda hoca cephe ne olacak deyince ben ona kadar cephe düşünmemişim deyip tribe girdim. İki hafta bir ara tatil oldu. Ramazan'ın bir şey falan vardı galiba. Jüriye çıkacaktım. Bakın bir hafta boyunca kalp ilacı aldım. Ağrı kesici aldım. Ee, işte anksiyete ilacı falan aldım. Bir hafta boyunca deliyim yani. Stresten başına oturup ben cepheye ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü bilmediğim şeyle baş başa kaldım. O zaman bir arkadaşımla buluşmuştum. Kendisini buradan yad edeyim video izlerse. Bana şöyle bir cümle kurdu. Sen çıkıp hocanın karşısında maksimum on dakika ki beş dakika sunum yapacaksın. beş dakikalık sunum için bu kadar gününü böyle bu şekilde harcaman ağırlık ve stresi değer mi dedi. En kötü ne olacak yani? Dönemde de okul uzadı. Uzamasını istemiyorsun. Bursun falan derdindesin. Zaten çalışıyorsun. Zaten bir şey yapıyorsan olacağı varsa olacak, yoksa da geçeceksin. Şu ana kadar getirmişsin. Ben bunun en iyisini ne yapayım ona odaklan. Niye buradan direkt jüri anında hocam benim cepheme çok kötü diyecek, burası böyle olacak, bok gibi olacak, olmayacak. Hani olmayan bir şey düşüne düşüne kendimi orada delirttim on gün boyunca, hiçbir şey yapamadım. Bu görüşmeden sonra iyi ki vardı. Oturdum bilgisayarın başına bitirdim. Dersi de geçtim. Hani güzel mi geçtim, kötü mü geçtim hatırlamıyorum ama seksen mi falan böyle bir şeyle geçmiştim diye hatırlıyorum. yetmiş küsür de olabilir, bilmiyorum. Ee, tam hatırlamıyorum ama kötü puanla geçmedim. Çok iyi de değildi. Ortalama bir şeyle geçtim. Demek ki oluyor. Hani olmasaydı daha kötü bir şekilde geçirirdim diye düşünüyorum. Her zaman onun şeyini kulağıma küpe ettim.
Ee, ve psikologların dediği bir şey var. Bir stres altına girince oturun şey düşünün. En kötü ne olabilir ki? Ne olabilir? Okulunuz mu uzayacak? Okul benim de uzadı bu arada arkadaşlar. Son ana kadar kritiğim güzel gidiyordu. Jüri, ya hocalar projeyi beğeniyordu. Beğeniyordu demeyeyim, yani kritik veriyorlardı. Demek ki buradan bir proje ortaya çıkacaktı. Jüri de dedi ki bu mimari proje mi? Proje mi değil mi dedi. Beni bıraktı. altı ay depresyona girdim, kendime gelemedim. Nasıl oldu bu diye böyle bir deliyim falan filan. Asla toparlanamadım. Ben böyle sosyal, enerjik, cancanım ya. Tüm arkadaşlarıma göre böyle suratsız, sesim çıkmaz bir insana dönüştüm. Şu an bakıyorum ki iyi ki olmuş. İyi ki olmuş. İyi ki dönemim uzamış. Çünkü ondan sonra bana çok güzel şeyler getirdi dönemin uzaması. Anında bir şeylerin farkına varamazsınız. Dünyanız dağılıyor gibi oluyor ama olmuyor. Şu an başıma hep kötü bir şey geldiğinde durup diyorum ki ileride bunun bir iyi sonuca varacak. Eminim iyi bir şeyini görmüş olacağım. Hani ve oluyor da gerçekten, ya da Polyanacı bakıyorum diye oluyor ama yine de oluyor. Öyle görsem öyle görüyorum ama oluyor. Bu kadar. E, duygularınız falan bir şeyleriniz varsa yorum yazabilirsiniz. D M'den paylaşabilirsiniz. Ben öğrencime ayrıca psikolojik destek de veriyorum. Hani psikolojik oturup dertleri dinleyip yönlendirip psikolojilerini rahatlatmaya da çalışıyorum. Tabii ki bu yanlış psikolog değilim. Sadece mesleki aynı yolu geçmenin büyük bir tabiri caizse abla olarak yönlendirmeye çalışıyorum. Ee, varsa paylaşın, konuşalım. Ama kendinizi üzmeyin. Her şey sonuçta çok güzel oluyor olacak da. En kötü ne olabilir ki? Bu soruyu sormayı unutmayın. Görüşmek üzere.